Okumak veya dokunmak için abdest gerekli mi? Evet. Kur'an ı Kerim sıradan bir kitap değildir. Evet, önderimizdir, rehberimizdir, yol haritamızı çizendir. Helalimiz orada, haramımız orada, peygamberlerimizin hayatları orada, sevgili peygamberimizin hayatının tümü orada. Kur'an ı Kerim şekillenirken peygamberi de şekillendiriyor, peygamberin yaşantısı da Kur'an'ı şekillendiriyor. Netice itibariyle ayetler laf olsun diye inmiyor yani. Her ayetin bir hikayesi var yani. Efendim, onun için ona dokunurken temiz olmak lazım. Abdestli olmak lazım. Boy abdesti gerekiyorsa alıp öyle dokunmak gerekir. Hocam tamam da ben hafızlık yapıyorum. Her an abdestimi tutamıyorum. Yani İmam Malik gibi bazı alimler işte hafızlık için veya ilim için çok acil bir ayete bakmam gerekti. Şu anda abdest imkanım da yok. Bu gibi hallerde bir hani genelleştirmediğimiz için, bir alışkanlık haline getirmediği için Kur'an'a sürekli abdesti dokunmayı, alimler bu durumlarda Kur'an ı Kerim'e bakılabileceği kanaatindadırlar. Orada bir tahfif, bir küçümseme, saygısızlık yok. Bir mecburiyet var. Bu durumda abdestsiz de olunsa Kur'an ı Kerim'e dokunulabilir.